Merhaba, Kripto Okulu'na hoş geldiniz. Bugün makroekonomik konuları konuşacağız. Çünkü bu altcoin piyasasının anahtarı bence bu makroekonomik gelişmelerde saklı. Eğer makroekonomik gelişmeler arzu ettiğimiz gibi olursa piyasada o beklediğimiz ralliyi görebiliriz. Yok eğer makroekonomik koşullar, daha açık söyleyecek olursak likidite koşulları destekleyici olmazsa sürdürülebilir bir rally altcoin'lerde hayal olacaktır. Ne yazık ki bu likidite koşulları konusunda şu son birkaç ayda olumlu gelişmeler olmadı. Biz 2025 yılı için çok sayıda faiz indirimi bekliyorduk. Ancak bu çok sayıda faiz indirimi realize olmuyor gibi görünüyor. Şu anda beklentiler ilk faiz indiriminin böyle Haziran'da olması falan gibi Amerika'da. Dolayısıyla aslında bir durumda bir değişiklik var. Peki bizim beklentilerimizde bir değişiklik var mı? Beklentilerimiz aynı. Diyoruz ki altcoin sezonu gelecek, rally olacak diyoruz. Bence bu beklentileri de biraz revize etmemiz gerekiyor. Hani bu siyahla beyaz gibi bir durum değil. Veriler üzerinden gideceğiz zaten. Daha her duruma hazırlıklı olmak açısından yapabileceğimiz şeyler var. Hani şey olur ya, böyle küçük bir yorganla yatarız soğuk bir odada. Omzunu örtüyorsun, ayakların üşüyor. Sol kolunu örtüyorsun, sağ kolun üşüyor. Böyle bir durum var piyasada. Yani bir Trump coin çıkıyor, Melania coin çıkıyor, likidite oraya gidiyor. Yok efendim öteki tarafa likidite kalmıyor falan. Yani normalde bol likidite ortamında bu bir Bitcoin'in yükselmesi daha büyük bir coşku yaratır. Çok daha fazla piyasa hep birlikte gider yukarıya. Ama olamıyor bu. Hani onu da görüyoruz. Piyasa çok zorlanıyor. Bir taraf büyürken diğer taraf küçülüyor. Böyle bir manzarayla karşı karşıyayız. Hani bunları bir değerlendirmeliyiz. Ne üzerinden değerlendirebiliriz? İşte dolar endeksi, 10 yıllıklar, Amerika'da enflasyon, enflasyon beklentileri, Fed'in faiz beklentileri gibi. Hani bu çerçevede bir ne yapacağız peki? Yani işin o tarafına da gelelim. Hani benim yapmaya başladığım şey böyle biraz portföye Bitcoin eklemek. Ama bu böyle siyahla beyaz gibi bir şey değil söylediğim gibi. Çünkü piyasa ters gittiğinde sonra da şey yapmaya başlıyoruz. Şikayet etmeye başlıyoruz. Kendimize acımaya, başkalarını suçlamaya falan başlıyoruz. Bunlara da gerek yok yani. Tedbirimizi alalım. Ondan sonra o çerçevede hani çeşitli durumlara hazırlıklı olalım. Gerekiyorsa kar marjından biraz fedakarlık edelim. Ama daha hazırlıklı olalım. Hani strateji olarak, yatırım stratejisi olarak da bunu söyleyebiliriz. Bir bilgisayarın başına geçelim. Veriler eşliğinde bir değerlendirme yapalım. Biraz geçen seneye benzetmeye başladım ben. Geçen seneye de biz böyle girmiştik. Yani 2024'de de nasıl girmiştik? Yükselişlerle başlamıştık. Mart ayına geldiğimiz zaman hani gerçi bu sene öyle bir yükseliş olmadı ama öncesinde bir kısa Trump coşkusu yaşadık yakın zamanda.
O zaman da yine 2024'te çok sayıda faiz indirimi bekleniyordu. O zaman da enflasyon kafayı kaldırdı. Fed dur dedi ama biz kriptoda çok coşkulu olduğumuz için o coşkumuzu devam ettirdik. Birçok kişi Mart ayı geldiğinde uçacak kaçacak diyordu. Ben de aksini söylüyordum. Çok da tepki alıyordum. Ne yaşlılığım kaldı ne bir sürü laf söylendi bana o dönemde. Ama nihayetinde o strateji doğruydu. Benim savunduğum biraz daha Bitcoin ağırlıklı ilerlemek yönündeydi. Hani şu likidite koşulları nedeniyle o strateji haklı çıktı. Doğrusu bu yıl beklenen mevsimsellik altcoin sezonu. Yani bu yıla ben Bitcoin yüklü Bitcoin'imiz olsun falan gibi bir düşünceyle girmedim. Normal şartlar altında Bitcoin dominasyonunun gerilemesi gerekiyor. Bir geriliyormuş gibi de oldu. Ama sonuç da şu anda geldiğimiz noktada ben görüyorum ki piyasa zorlanıyor. İşte bununla ilgili de böyle biraz yavaş yavaş bir takım önlemler almanın zamanı geldi. Çünkü sonrasında ağlamanın, sızlamanın bir faydası yok. Durumlar böyle. Bir bakalım. Grafiklere bir bakalım. Durumlar nedir? Enflasyona bir bakalım. Fed'le ilgili beklentilere bakalım. Onun ardından daha genel, daha somut bir noktada bir değerlendirme yapmış oluruz. Evet, öncelikle temel problemimizden başlayalım. Ne dedik? Yorgan yetmiyor. Bir tarafı kapatsak öteki taraf açık kalıyor. Bu da bizim altcoin sepetlerimizde hani sıkıntı yaratıyor. Trump coin'i çıkıyor, Melania çıkıyor, Solana yükseliyor ama likidite diğer taraflardan geliyor. Bu sefer diğer coin'ler düşüyor. O zaman hani çare ne? Belki ayağımızı yorganımıza göre uzatmamız gerekiyor. Çare o olabilir. Ayağı yorgana göre uzatmak da mesela hani Bitcoin çok büyük bir problem yaşamıyor. Yani o olabilir. Ama hani söylediğim gibi şimdi bir bakalım verilere, ona göre konuşalım. Bu ekranda gördüğümüz Amerika'daki yıllık enflasyon verisi, tüketici enflasyonu verisi. Şöyle bir bakacak olursak, bir geçen seneye dönecek olursak, geçen sene de enflasyon tamam 2022'de çok yükseldi. Sonra parasal sıkılaştırma ile düşmeye başladı. 2024'ün Mart'ına geldiğinde enflasyon tekrar yükselmeye başladı. Bunu gören Fed ne olmuş? Mesela hani 3,5'a doğru falan tekrar yükselince Fed hemen silahı çekti. Dedi ki bundan sonra indirim falan yok, yavaşlatıyorum dedi. Bu ne oldu böyle olunca? Biz kripto tarafında Mart'tan itibaren geçen sene Ağustos'a kadar ciddi fiyat düşüşleri gerçekleştik. Çoğumuz inanmak istemedik. Bir kısmımız şaşırdık falan. Tamam çünkü boğadayız, piyasa gidiyor, niye öyle olsun ki falan dedik. Ama piyasa düştü. Şimdi de aynısı olacak demek istemiyorum. Ama makro dinamikler önemli oluyor. Hani Fed'le çok daha bilek güreşi yapamıyor piyasa. Fed her türlü dövüyor yani. Şimdi günümüzde bu yıla geldiğimizde yine Eylül'de dibi görmüş. Ekim, Kasım, Aralık. Enflasyonda bir yükseliş var. Buna bir de Trump iktidarı ve bununla ilgili enflasyonist beklentiler eklendi. Mesela gümrük vergilerini arttıracağım diyor.
İçerideki üretimi desteklemek için. Ne bu? Enflasyona katkı sağlayacak bir hareket, bir politika. Başka ne diyor? Vergileri indireceğim diyor. Vergi indirimi ne demek? Piyasaya daha fazla para kalması demek. Hane halkının daha fazla para elinde kalırsa ne olacak? Tüketim artabilir. Bu da enflasyona hani olumsuz etki yapabilir. Böyle şeyler var. Bu olduğu için hani Fed bir kere başladı ama Fed'in de ötesinde şeylere de bakacağız. Uzun vadeli faizler falan bu indirimlere eşlik etmedi. Dolayısıyla böyle bir şey var. Amerikan yönetimiyle para sahipleri arasında böyle bir itişme var. Para sahipleri diyor ki böyle bol bol harcıyorsunuz, borcunuz yüksek. Bu faizleri bu kadar hızlı indirmeyin. Ayağınıza yorganınıza göre uzatın diyor. Böyle bir durum var. Şimdi peki bu enflasyon ne olacak? Bir artış trendi var. Devam mı edecek bu? Onun için de şu veriden yararlanıyoruz. Bu Truflation diye bir site. Kanalımı takip edenler daha önce çok paylaştığımı görürler. Bu resmi bir veri değil. Böyle bir özel şirket verisi. Günlük olarak ölçüyor. Günlük verilerden, internet üzerinden toplanan verilerden enflasyon ölçüyor. Burada da dikkat edersek Eylül'den şeye kadar, Eylül ortasından Aralık ortasına kadar bir yükseliş trendi var. Aynen az önce gördüğümüz gibi. Ama hani şu son dönemde biraz bu enflasyonist baskılar hafiflemiş gibi görünüyor. Bunun sebebi de belki de aslında yükselen uzun vadeli faizler sıkılaştırıcı etki yapıyor. Biraz hisse senetleri tarafında da fiyat gerilemeleri oldu. Çünkü bunların psikolojik etkisi oluyor. Amerika'da çok yaygın bu hisse senedi yatırımı konusu. İnsanlar işte servet etkisiyle filan bu harcamalarını etkilenebiliyor. Tabii çok önemli bir değişken de ev, kira fiyatları falan. Böyle. Yani burada bir hafif bir geri çekilme olmaya başladı enflasyon tarafında. Umut ederiz ki iyi rakamlar gelir. İyi rakamlar gelirse Fed de daha ılımlı olur. Hani enflasyon meselesi böyle. Temel meselemiz makroda enflasyon. Birkaç ay önce, 3-4 ay önce şey konuşuyorduk. Resesyon olur mu, olmaz mı falan. Şimdi orada değiliz. Güçlü gidiyor. Ama temel problem enflasyonun 70'lerin sonunda olduğu gibi çok hızlı yükselmesi. Bundan endişe ediyorlar. Bunun için de para musluklarını sıkıyorlar. Böyle bir durum var. Şimdi gelelim dolar endeksine. Dolar endeksi Eylül'den bu yana yükseliyor. Aslında enflasyonla çok benzer trendler var. Eylül'den bu yana dolar endeksi yukarıya gidiyor. Haftalık grafik bu. Böyle bu bir aralık hareketi yapıyor. 100 ile 107 arasında ama o aralığı da aştı. O aralığı da aştı. Dolar endeksinin yükselmesi niye önemli? Dolar endeksinin yükselmesi demek diğer ülkelerdeki insanların kriptodaki alım güçlerinin düşmesi demek. Çünkü dolar daha değerli hale geliyor. Kriptoda da dolarla fiyatlandığı için her şey diğer ülkelerdekilerin, insanların kripto tarafındaki alım güçleri azalmış oluyor.
Dolar konusu, dolar endeksi böyle. Bu haftalık grafik. Günlüğüne de bir bakacak olursak. Şimdi günlükte iyi bir şey var. Burada bir trend var aslında. Hani diyoruz ya Eylül'den beri yukarı gidiyor. Bu trend kırıldı. Ve yine günlükte 20 haftalık ortalamanın da altına inildi. Bu iyi bir şey. Burada bir geri çekilme görürsek bu kripto açısından rahatlatıcı bir şey olacaktır. Şimdi gelelim 10 yıllıklara. 10 yıllıklar da dolar endeksi gibi yukarıya gidiyor. 10 yıllıklar yukarıya gidiyor. Dolara da talep oluyor. Burada da bir günlükte bir trend çizgisi çizdim. Burada da yine günlükte 20 günlük ortalamanın altına indi. 10 yıllıklardaki getiri. Yani ne şu anda? %4,5. Yani hazine bonosunda risksiz %4,5 getiri var. Öyle olduğu için de biraz kriptoya yönelim daha az belki oluyor. Ya da uzun vadeli borçlanayım, yatırım yapayım diyenler açısından yüksek faiz bir dezavantaj. Burada mesela şöyle şu trend çizgisine doğru gelirse 4.57'deyiz şu anda. Hani 4.40'a doğru gelirse yine bu da bir şey olur, iyi bir şey olur. Bir rahatlama olur kripto açısından. Özellikle de altcoin'ler açısından. Bu likidite koşulları şeyi daha fazla etkiliyor. Altcoin'leri daha fazla etkiliyor. Bitcoin dominasyonuna da bir bakalım. Bu da haftalık grafik. Bitcoin dominasyonunda yeniden 20 haftalık ortalamanın üzerine çıktık. Şöyle bir maksimumda %61'i görmüşüz. 2022'den bu yana 2023-2024 boyunca düzenli olarak Bitcoin dominasyonu yükseldi. Ne demek? Bitcoin'in şeyden aldığı pay, piyasadan aldığı pay arttı. 10 binlerce coin var. Ona rağmen şu anda Bitcoin'in payı %59. %59. Piyasanın %59'u kabaca Bitcoin'den oluşuyor. Bizler çok kendimizi akıllı gördüğümüz için portföyümüzde Bitcoin bulundurmuyoruz. Hani ben kendimi de ayırmadan söyleyeyim <laughs> ama piyasada durum bu. Yani şeyler bilmiyorlar mı? Evet, çok paralı zengin insanlar küçük coinleri kovalamayı bilmiyor mu? Muhtemelen biliyorlardır. Demek bunun bir mantığı muhtemelen var. Şöyle bir baktığımız zaman %61'den zirve yapmıştı. Hatta %60'da zirve yapmasını bekliyorduk. Geriye geldi %54'e kadar heyecanlandık. O sırada güzel bir altcoin rallisi oldu. Biraz işte Trump'ın seçilmesi, onunla bağlantılı beklentiler de etkili oldu. Ama 10 yıllıklar yukarıya gitmeye devam edince ve dolar endeksi yukarı gitmeye devam edince bir süre sonra bu durum bozuldu. Piyasa bozuldu. Bitcoin dominasyonu tekrardan böyle kademeli olarak yükselmeye başladı. Günlüğe bakacak olursak burada günlükte şöyle bu sene yükselen dipler ve yükselen tepeler görmeye başladık. O zaman da bu neyi düşündürüyor? Şu anda 58.69'dayız. Acaba şuraya gider mi? 61'e gider mi?
61'e giderse belki burada bir çift tepe olabilir. Belki de buradan yukarı da gidebilir. Hani bizim beklentimiz bu sene altcoin sezonu olacak. Beklentimiz bu. Ama likidite koşulları çok destekleyici olmayınca ne oluyor? Bu sefer yatırımcılar Bitcoin'e doğru tekrardan yöneliyorlar. Çünkü Bitcoin'in özelliği ne? Yukarı potansiyeli kapsıyor. Düşerken de az düşüyor. Böyle bir özelliği var. Şimdi gelelim likidite meselesine. Şimdi şu gördüğümüz mavi grafik Fed'in bilanço büyüklüğü. Burada Şubat 2022'den itibaren Fed'in bilançosu küçülüyor. Fed'in bilançosu küçülüyor. Bu kırmızıyla gördüğümüz de yine Bitcoin dominasyonu. Ama bu daha böyle 2018'den itibaren gelen bir şey. Dikkat edersek şöyle bir şekil var. Bitcoin dominasyonu da onun tam tersi. Ne oluyor? Bilanço küçülürken Bitcoin dominasyonu artıyor. Bilanço büyürken Bitcoin dominasyonu azalıyor. Şu anda ne? Bilanço küçülüyor. O zaman ne oluyor? Bitcoin dominasyonu artıyor. Belki artmaya devam edecek. Bizim umudumuz şuydu. Bir gün Powell gelecek Aralık ayında, Ocak toplantısında, bir toplantıda diyecek ki tamam, çok bilançoyu küçülttük. Artık bilanço küçültme operasyonumuzu bir durduruyoruz. Böyle derse altcoin'ler tarafında yorgan büyümüş olacak. Bütün altcoin'lere likidite yetmeye başlayabilir ama şu anda henüz böyle bir durum yok. Burada aşağıdaki beyaz grafik ne? Beyaz grafikte global M2. Dünyadaki toplam likidite. Şimdi Fed bilançosunu küçültmesine rağmen düşük bir tempoda da olsa dünyadaki likidite artıyor. Zaten bu sayede biraz yukarıya gidebildik. Yani şöyle bir bakacak olursak 2 yılda 101 trilyondan 105 trilyona gelmiş. Yıllık kabaca %2 artmış dünyadaki toplam likidite. Oysa ki şu 2020-2021 döneminde ne kadar dik burası. 2017'de ne kadar dik? Ne 2017-2021? Altcoin sezonları. Şurası tekrardan dik hale gelirse biz de coşkulu bir altcoin sezonu yaşayabiliriz. Şimdi tabii ki bu likiditeye bağımlı olan sadece bizim altcoin piyasamız değil. Evet, mavi Russell. Amerika'daki Russell 2000, Amerika'daki küçük hisse senetleri. Kırmızı da bizim altcoin'lerimizin toplam piyasa değeri. Hani burada bir paralellik görüyoruz grafikte. Küçük hisse senetleriyle şey arasında. Burada hem küçük hisse senetlerinde hem kriptoda Trump 4 Kasım'da seçildikten sonra bir coşku oluştu. Ama bu coşku işte bir ay kadar sürdü. Sonra fiyatlar tekrardan gerilemeye başladı şey tarafında, Russell tarafında. Biz kriptoda daha coşkulu insanlar olduğumuz için biraz daha geç bunun idrakına vardık. Ama kriptoda da yine bir gerileme görüyoruz.
Şöyle bir son olarak biraz daha ümit var bir şeyler söyleyerek işi bağlayalım. Oradan da stratejiye geçeriz. Bu gördüğümüz total 2 grafiği ne demek? Bitcoin dışındaki Ethereum dahil altcoin'lerin piyasa değeri. Burada günlük grafikte bir boğa flaması oluşmuş durumda. Bu hani umutlu bir şey. Bunun hedefi de böyle 2.3 trilyon gibi görünüyor. Bu gerçekleşirse iyi bir şey olur. Günlük grafik bu. Ama hani total 3'e baksak orada çift tepe görüyoruz. Daha negatif şeyler görüyoruz. Ama burada böyle bir şey var. Yani şu şeye dönecek olursak şu 10 yıllıklara. Yani 10 yıllıklarda da bir geri çekilme beklentisi var. Yani şuradaki şu trend çizgisinin altına bile gelse, 4.40'a falan gelse, bir piyasada bir rahatlama veya biraz bir geri çekilme olursa, hani bu böyle kalıcı beklediğimiz rally şeklinde bir şey olmaz ama bir rahatlama olur. Buradan hani stratejiye dönecek olursak, şu Bitcoin dominasyonu grafiği üzerinden devam edelim. Hani böyle aşamalı aşamalı 0 ve 1 değil. Yani bir noktada diyecekler ki Powell çıkacak, bir şey söyleyecek. Belki Trump piyasayı destekleyici bazı hamleler yapacak. Bu bizi bir rahatlatacak. Bunlar var. Ama ben hani 0 Bitcoin'le bu seneyi başladım ama an itibariyle %8 Bitcoin'im var. Hani bu sahip olduğum Bitcoin'in oranını belki %50'ye kadar arttırmayı düşünüyorum. Ama bunu böyle bir panik halinde altcoin'leri haraç mezat satarak değil de yükselişlerde aşama aşama böyle bir duruma gelmeyi hedefliyorum. Piyasa böyle bir fırsatı verirse yapacağız. Sonra esas tekrardan altcoin'lerdeki konumlanma Fed'in ben arkadaş bilançoyu artık daraltmıyorum dediği noktada altcoin'lere konumlanırız, döneriz. O zaman yine işte hayallerimizin peşine düşeriz. Ama şu anda dimyata bulgura giderken, pirince giderken eldeki bulgurdan olmayalım. Hani ayağımızı yorganımıza göre uzatalım dönemi bence. Ama bunu da bir dediğim gibi bir panikle, bir karamsarlıkla bu stratejiyi uygulamak değil. Aşama aşama, parça parça bir portföyü daha defansif hale getirecek dönüşümleri yavaş yavaş yaparak uygulamayı düşünüyorum. Burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Sizler kendi araştırmalarınızla yaparsınız. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ben bir süredir farklı hizmet seviyeleri var. Bir bu videoları çekiyorum. Katıl üyelerine yönelik YouTube üzerinden raporlar yayınlıyorum. Orada biraz daha dinamik bir portföy yönetimi var. Onları paylaşıyorum. Bir de Telegram grubumuzda var. Orada da daha yakın bir iletişim takipçilerimizle sağlıyoruz. Hani onlar da bu katıl üyeliği kapsamında verilen hizmetler. Onlara da bir bakarsanız, değerlendirirseniz memnun olurum. Peki, teşekkürler dinlediğiniz için. Selamlar.